Tamam. Gençlerimiz demokratik tepkilerini dile getiriyorlar. Herhangi bir taşkınlıkları olmaz. Herhangi bir yere bir şey yapmazlar. Sadece tepkilerini bakın pankartlarda yazın belli. Türkiye'yi yeşile boyayacağız, zeytine boyayacağız, zeytin dikeceğiz her yere diyorlar. Başka bir şey söylemiyorlar. Bu kadarcık öfkeyi de ifade etme hakları var diye düşünüyoruz. Biraz anlayışlı olun. Biraz anlayışlı olun. Tamam. Sayın Cumhurbaşkanı duysun gençlerin sesini.
Bu yolu zaten kapattık biliyorsunuz.
Duysun yani sarayda oturanlar duysun gençlerin sesini. Bunu istiyoruz.
Sayın Vekilim, bütün kameralar, bütün medya burada.
Sayın Müdürüm bakın sarayda oturanlar ya vatandaşın sesini duysunlar, tabanda oturanların sesini duysunlar. Bu milletin gençliği, Atatürk'ün gençliği bunlar. Hepimizin çoluğu çocuğu gençliği, hepimiz bu yaşlardan geçtik. Düşüncelerini söyleyecekler, gidecekler. Sarayı basacaklar.
Açıklamanızı
Anladım ama yapacağız, yukarıda yapacağız. Bir müsaade edin. Bir müsaade edin.
Sayın Vekilim.
Bir müsaade, ben geçeceğim. Ben geçeceğim, müsaade edin. Beni de mi geçirmeyeceksiniz? Beni de mi geçirmeyeceksiniz?
Ama vekilim burada açıklama yapmayacak mısınız?
Orada yapacağım açıklamayı.
Hayır, ona müsaade etmiyoruz.
Ben orada yapacağım açıklamayı. Ben orada yapacağım. Ben orada yapacağım açıklamayı.
Biz de biliyoruz bu 2911'in ne olduğunu değerli müdürüm yani. Yani bilmezsek hayatımız boyunca hukuku savunduk.
Konuşmalarını yapmak üzere ben mikrofonu Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanımız İrfan İnanç Yıldız'a teslim ediyorum.
Çok teşekkürler. Değerli basın mensupları, değerli kamuoyu emekçileri, aynı zamanda değerli emniyet görevlileri, Ankara Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Gençlik Kolları'nın hazırlamış olduğu bu basın açıklamasına geldiğiniz için, hepinize ilgi gösterdiğiniz için hepinize öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Değerli basın mensupları, Genel Başkan Yardımcımız, Seçim ve Hukuk İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Bülent Tezcan gerekli mesajları verdi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak dün İstanbul'da Kolin İnşaat firmasının önündeydik ve zeytinlerden kurtulamazsınız dedik ve Kolin İnşaat Holding'in önüne zeytin ağaçlarını diktik. Bu zeytin ağaçları sizin kabusunuz olacak, bunların gölgesinde boğulacaksınız dedik. Bugün 10 Kasım bizim için hem matem hem de atamızı her gün ilelebet sonsuza kadar yaşatmaya yemin ettiğimiz, and içtiğimiz en önemli günlerden biri. Bugün bu açıklamayı yapmamızın önemli bir sebebi var. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ve Büyükşehir Belediye Meclis üyeleri, AKP'li belediye meclis üyeleri buranın resmi yazışmalarda ismini Atatürk Orman Çiftliği ismi yerine Yeni Mahalle Orman Çiftliği ismini kullanmayı tercih ediyorlar. Biz atanın hiçbir eserine, atanın biz gençlere bıraktığı hiçbir mirasına, atanın bize gösterdiği yolda, bize gösterdiği ışıkta ne olursa olsun önümüze teneke tomalar da koysalar, önümüze bizim sayımızın kat ve kat fazlası çevik kuvvet de koysalar, bunun ucunda ölüm de olsa bedel ödemeye hazırız ve Atatürk'ün gençliğiyiz. Buranın ismini de Atatürk Orman Çiftliği olarak kalacağına huzurunuzda söz veriyoruz.
Atatürk gençliği görev başında. Atatürk gençliği görev başında.
Değerli basın mensupları, hemen şu arkanızda gördüğünüz yer Aksaray. Yani Kaçak Saray. İşte bir lider düşünün, Osmanlı'dan yeni bir medeniyet yaratıyor, sarayları yıkıyor, tek adamları kaldırıyor, tek adamlığı bu topraklardan götürüyor, demokrasiyi getiriyor, hukuku getiriyor, katılımcı demokrasiyi inşa ediyor. Ama bugünün şartlarında bir lider düşünün, kendine 1000 odalı saraylar yaptırıyor. Merdiveni 130 bin TL olan saraylara inşa ediyor. Ve bunu Atatürk Orman Çiftliği'nin alanı içerisinde yapıyor. Kendisinin Mustafa Kemal Atatürk'le bir derdi olduğu aşikardır, ortadadır. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak diyoruz ki senin o sarayın kaçak saraydır. Türkiye Mühendisler ve Mimarlar Odası bir rapor yayınladı. Bu sarayın hukuksuz bir saray olduğunu tek tek kalem kalem anlattı ve ifşa etti.
Bin odalı saray yaptıracağına sen memura, çiftçiye, öğrencinin soruna, kredi yurtlar kurumunda zor şartlarda kalan öğrencinin harcına zam yap. Sen bu ülkedeki yoksulluğu çöz. Hiç bilemedin sen kendi ellerinle yarattığın hırsızların peşine düş. Ve biz Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları olarak özetle şunu söylüyoruz. O kaçak saray senin sonun olacaktır. Senin kaçak sarayından da korkmuyoruz, senden de korkmuyoruz. Senden korkan senin gibi olsun Tayyip Erdoğan.
Konuşmalarından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Genel Başkanımız İrfan İnanç'a teşekkür ediyoruz.
Sarayın hırsız sahibi.
Basın açıklamasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Ankara İl Gençlik Kolları Başkanımız Umut Eraslan'a mikrofonu bırakıyorum.
Evet, ezan okunduktan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Kısa bir ara veriyoruz. Tüm dostlarım, tüm arkadaşlarım, tüm yoldaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. İçinde bin akıllı odası olan binlerce işçinin kanı üzerinde yükselen bu saray. Soma'da katledilen 301 işçinin kanı var bu sarayın temelinde. Torunlar İnşaat'ta ölen 10 işçinin kanı var bu sarayın temelinde. Ermenek'te hala bedenlerine ulaşılamayan 18 işçinin kanı var bu sarayın temelinde. Ethem'in, Ahmet'in, Berke'nin kanı var bu sarayın temelinde. Orta Doğu'da, Orta Doğu halklarının kanı var bu sarayın temelinde. Kan kokuyor bu saray, kan kokuyor, kan kokuyorsun Tayyip Erdoğan. Her yanın kan kokuyor ama temizleyeceğiz. Bizler zulmün, katliamın iktidarını, onun kan kokan saraylarını, kale kapılarını bu ülke topraklarından söküp atacağız. AKP ve zihniyetini bu ülke topraklarından def edene kadar sokaklarda, meydanlarda olmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi Tayyip Erdoğan ve onun işbirlikçileri bilsinler ki Orta Doğu'da döktükleri kanın hesabını Cumhuriyet Halk Partisi gençleri sokaklarda hesabını sormaya devam edecek. Ethem'in, ölen binlerce işçimizin kanlarını sokakta sormaya devam edecek. Şimdi Bu kanı temsili boyutta döküyoruz buraya.
Özgürlük sokakta, CHP kavgada. Özgürlük sokakta, CHP kavgada. Özgürlük sokakta, CHP kavgada. Aşkınız kimsin size? Daha ne istiyorsunuz söylesenize. Güvenmeyin arkanızdaki şerefsize.